Politika burada kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Evet, Torbalı İlçe Belediye Başkan Adayı Adnan Yaşar Görmez bizlerle birlikte Torbalı'yı konuşuyoruz. AK Parti'nin Torbalı projelerinden ve Görmez'in Torbalı için hazırlamış olduğu projelerden bahsediyoruz. Evet, e, Sayın Görmez, devam edelim isterseniz. bin dört yüz on dört projenin e, Torbalı'ya kazandıracakları e, ve başta başlamıştık.
Kaldığımız yerden.
Sebze hali demiştik, meslek edindirme kursları, otogar demiştik, e, otopark sorunu ortadan kalkacak, hayvan pazarı demiştik.
Evet, evet. O zaman
Buyurun, bir atladığınız konu vardı zannediyorum.
yok, bu bunu o zaman şu projelerin en sonuna bırakayım çünkü çok önemli iki konum var burada.
Pekala, onu alalım.
Tamam. Evet, kaldığımız yerden İlkay Hanım teşekkür ediyorum. Efendim e, bin dört yüz on dört projenin içinde Sayın Bakanımıza İzban geçişleriyle ilgili tabi buradan minnetlerimizi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hakikaten Menderes Torbalı İzban hattı yüz kırk trilyonluk proje, yüz trilyonu Sayın Bakanımız harcıyor. Bakanlık olarak harcıyor. E, Torbalı'yı gerçekten metropol ilçe yapabil- yapacak bir proje. Biz artık İzban, İzban'dan sonra İzmir olduk diyeceğiz Torbalı'da.
İzmir'e evet uygulanmış güzel bir çalışma. Evet.
<laughs> E, İzban geçişleri konusunda sıkıntılarımız var. Tabii e, şehir içinden geçen üst geçitlerle e, araç e, geçişlerini büyük şehrimiz yaptı. Demek ki ancak o kadar oldu. Çok da böyle eleştirip e, şey yapmak da istemiyorum. Daha bir güzel olabilir miydi? Daha geniş alanlar seçilebilir miydi?
Ya bunun üzerinde bir çalışma yürüteceksiniz.
Yani olabilir.
Evet.
Evet, o konuda çalışmamız ileride olacak. E, çiftçilerimizin e, şehirden karşı tarafa geçişi çok e, sıkıntı oldu.
Sorun.
Evet, bunu Sayın Bakanımıza da ilettik. Bu konuda kendileri çalışma başlattı. Zaten bin dört yüz on dört projenin içerisinde de İzban geçişlerini aldı.
Evet.
E, çok uzun olmasa da tabii hükümetimiz duble yol olmaya el bırakmadı. Bakın e, ben Kemalpaşa Torbalı yoluna bakardım. Yani çok daracık, kocaman bir dağ olan, geçidi olan bir yer. Orayı duble yol yapan hükümet her yeri duble yol yapar. <laughs> Gerçekten çok kısa bir pamuk yazı Çaybaşı duble yolumuz var. Her yıl kazalar oluyor. Sayın Bakanımıza bunu da ilettik. Onun da sözünü aldık. Aşağı yukarı beş on kilometrelik, üç beş kilometrelik üç geçitlerle beraber bir duble yol sözümüz var.
Bu çalışma da önemli.
Evet. Kent meydanı sözümüz var. Torbalı'ya yakışır bir kent meydanı oluşturacağız. Bunu da yine e, biz kendi başımıza değil, oturacağız. Bütün toplum kesimlerinden ortak toplantı yapacağız. Nasıl bir kent meydanı, nerede hayal ederler onu da soracağım. Buraya yaptım oldu bitti değil. Torbalı'ya yakışır.
Önemli olan halkın sivil toplum örgütü kuruluşlarının, evet, evet.
Tabii. Halkın gönlünün olması. Tabii. Halk, bir, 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 tabii bir iş yaparken e, insanları kırıp dökmek, insanların ekmeğiyle oynamak.
Onların istekleri doğrultusunda.
Bu bizim kitabımızda yok.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ak belediyecilikte bu yok.
Altyapı ve kanalizasyon eksiklerimiz var. Gerçekten bu çok şey. Yani ben e, bu geçen özellikle son beş yıl için çok üzülüyorum. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili, Torbalı Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili. Bunu Torbalı Belediye Başkanımız iyi değerlendiremedi. Büyükşehir'in imkanlarını Torbalı'ya iyi kanalize edemedi. Bir kanalizasyon projesi oldu. Teşekkür ediyorum. Ama çok verimli olmadı bu kanalizasyon projesi ve kanalizasyonun olmadığı, gerçekten altyapısının, üst yapısının olmadığı o kadar çok mahallemiz var ki. Biz bunları inşallah Binali Başkanımızdan yapacağız ve Binali Başkanımızla bunlar çok kolay olacak. Dere ıslahlarımız var. Dere ıslahları da yine e, iç su görev alanı içine giriyor.
Evet.
Tabii tarım çok olduğu için e, arazilerimizin e, içinden geçen derelerimiz var. Bunlar çiftçiye verecek zararları minimize etmek için bunların her yıl ıslah etmemiz lazım.
Doğru.
Efendim bir diğer e, projede TOKİ konutları.
Ona da geleceğiz tabii.
Evet, Torbalı, evet.
Kentsel dönüşüm çok önemli.
Onu o zaman siz sorduğunuzda söyleyeyim.
Evet, evet, ilerleyen dakikalarda.
Engelsiz yaşam alanlarımız var. Bu önemli dediğim konulardan biri bu. Biri bu. Torbalı'da yaşayan bütün engelli aileler şunu bilsin. Kendileri için özel V I P muamele yaptıracağım. Ve bunu siyaset adına, oy adına da demiyorum. Birçok tanıdığım aile var.
Evet.
Ee, insanlık adına, hizmet adına yapacağız bunu. Hiç merak etmesinler. Onlarla el ele, gönül gönüle vereceğiz. Ve buradan, tabii, ve buradan şu sözü de veriyorum bunlara.
Olması gereken aslında. Evet.
Bunlara iş yeri açacağım. Elektriğini, suyunu, kirasını belediye ödeyecek. Biz ödeyeceğiz. Bunun sözünü veriyorum. İş yeri oluşturacağız.
Evet.
Çalışmak isteyeni esnaflık hayatına kazandıracağız burada. Hiçbir giderler olmayacak. Sadece kazançlar olacak. Engelli ailelere buradan bunu sözü.
Önce bir eğitim vereceksiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Ondan sonra iş olanağı sağlayacaksınız.
Ben, ben, ben bu işi yaparım diyen bütün engelli ailelere ama bizzat engellinin çalışması şartıyla bunu, bunu yapıp vereceğiz.
Tabii ki.
Bu konuda da sözümüz olsun.
Ve geçimlerini sağlayacaklar.
Tabii, tabii. Sosyal ve sağlık hizmetler alanında da biraz önce az önce evde bakım hizmetimizi, bu çok önemli bir sosyal projem.
Evet, evet. Önemli.
Bunlar böyle ve daha birçok sayamadığımız şeyler. Gelelim Torbalı için.
Zaman içerisinde onları tek tek gireriz.
Tek tek gireriz.
<laughs> Tek tek gireriz.
Tamam. Benim en büyük Torbalı'yla ilgili şu an projemi söyleyeyim size.
Evet.
Bu hakikaten ben önce ben evet ben ben e, aşağı yukarı on iki yıl oldu siyasete girdim.
Ege Televizyonu'ndan ilk defa duyuracağız bunu.
Torbalı'ya devlet hastanesi istiyorduk. Orası olur, burası olur, şu oldu olmadı, dünya kadar yer beğenildi, beğenilmedi. Benim hayalimde Bayındır, Bayındır Aydın Asfaltı köşe orman fidanlığın yeri vardı. Hep hayalimdeydi o.
Allah nasip etti. Orayı hastane yeri aldık. Buradan Sayın Bakanımız e, Veysel Eroğlu Bakanımıza da minnettarlığımı sunuyorum Torbalı adına. Yani ben hep orayı hayal ettim. Hayalsiz hiçbir şey olmaz. Önce hayal kuracaksınız, sonra projelendireceksiniz.
Hayata geçireceksiniz.
Tabii. Benim en büyük hayalim nedir biliyor musunuz şu anda? Torbalı'da içilebilir su hayali. Torbalı'da, konutlarda, evlerde, Ayrancılar bölgesi hariç içilebilir su yok. İnsanlar damacana suyu kullanıyor. İçilebilir su hayali ve inanın çok ilkel şartlarda bu. E, su depoları var. Dibinde kuyu var. Yan caddeden kanalizasyon sistemi öyle. E, kuyudan su depoya çıkıyor. Depodan evlere dağılıyor. Cereyan kesildikten yarım saat sonra da evlerde su kesiliyor.
Kesiliyor.
Böyle bir şey olamaz. Torbalı buna layık değil. Bu da yine Sayın Bakanımızdan bir ortak projemiz. Torbalı için ortak hayalim benim bu. Bunu da burada bütün Torbalılara bunun müjdesini veriyorum. Allah nasip ettiği gibi şehrimizin yüksek yerine e, yeni su kuyularıyla beraber tesisimizi kuracağız. Orada arıtacağız, içilebilir hale getireceğiz ve Torbalı'ya bu suyu sağlayacağız. Ama Binali Başkanımızdan olacak bu. Benim tek başıma Torbalı Belediyesi olarak yapacağım bir iş değil. Binali ile yine hani sloganımız var ya, <laughs> Binali Başkanımızdan çok kolay dediğim projeden biri, beraber yürüyeceğiz.
Biz beraber yürüyeceğiz diyorsunuz. <laughs>
Yani Torbalı'nın hak ettiği bu gerçekten büyük projeleri de yapmamız için e, Binali Bakanımızın da başkanımızın da.
Evet. Anladığım kadarıyla siz iki bin on yılından beri ilçe başkanlığı yapıyorsunuz ve bu süre içerisinde e, Torbalı'nın tüm eksiklerini not aldınız. Ve bu eksikleri ilettiniz.
Evet, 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 evet.
Ve ilettiğiniz için de bu bin dört yüz on dört projenin içinde yer aldı bu çalışmalar.
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Bu da çok önemli. Bir de şunu soracağım. Genelde tüm belediye başkan adayları pazar yerine de çok önem verirler.
Hmm.
E, Torbalı'ya bir pazar yeri kazandırılması konusunda neler söylersiniz?
Tabii, tabii, tabii. Tor- Torbalı'nın pazar yeri yaklaşık on on beş yıllık belki daha fazla pazar yeri. E, tabii o zamanın şartlarında modern sayılıyordu. E, belediyemizin hemen arkasında. Ve muhtelif de mahallelerde pazar yerleri kuruluyor. Torbalı'ya bunlar da layık değil. E, modern katlı pazar yerleri düşünüyoruz biz. Ve e, pazar, e, o günden bugüne de e, ihtiyaç olan mahallelerde yeni pazar yerleri açılmadı. İhtiyaç olan, talep eden mahallelere yeni pazar yerleri kuracağız ve Torbalı'ya modern bir, aynı katlı otoparkta olduğu gibi katlı bir pazar yeri inşallah kazandıracağız. Çok güzel olacak bu.
Kazandırır. Evet.
Benim bir diğer e, en az bu içilebilir su kadar önemli bir hizmetim daha olacak. O da şu. Torbalı'nın neredeyse üçte biri hazine.
Tarlalarıyla, arsalarıyla ve e, bu garip insanlara bu arsalar babalarından kalma, dedelerinden kalma. Üzerinde evler var, elektriği var, suyu var. Fakat tapular yok. Her sene tabii çok önemli bir sorun.
Bu da önemli bir sorun. Evet.
Yani Torbalı için hakikaten çok e, önemli bir konu. Gittiğimiz bütün yerlerde vatandaşların bize söylediği sorunların başında bu geliyor. Ben buradan bunun sözünü de veriyorum. Tabii mevcut belediyedeki e, ekiple olur mu, kadro yeter mi onu bilemiyorum ama bu iş için büyük ihtimal taptaze yepyeni bir ekip kuracağız. Şehir plancısı, haritacısı, mimarı, mühendisi olan bir ekip kuracağız. Ve bu mahalle ve köylerimizdeki e, hazine arsaları üzerinde evleri bulunan e, kardeşlerimize tapularını en kısa zamanda vereceğiz. Bu yönde hükümetimizin zaten devletimizin belediyelere verdiği yetki de var. Ha burada burada e, dikkat edeceğimiz bir konu şu İlkay Hanım.
Evet.
E, biz burayı masrafı mukabili vereceğiz. Kar amacı gütmeyeceğiz. Belediye e, kar amacı güden ticari işletme anlayışıyla idare edilemez. Yani mümkün olsa masrafını da almasak. Ama vatandaş razı ona.
Evet.
Yani şimdi dedesinden kaldı altmış yıldır oturuyor. Bugün e, yaptık hesabı, senin yerin iki yüz bin lira. E, iki yüz bin yapar da yazık günah. Orası bataklık gene, bahçeyken gelmiş oturmuş. Sen bugünkü rayiç fiyat üzerinden onu değerlendirirsen o vatandaşa yazık etmiş olursun. Burada biraz ticari anlayış lazım. Doğru mu?
Doğru.
Heh. Onu yeniden değerlendireceğiz biz. E, bütün arkadaşlar, vatandaşımız tabi rahat olsun, masrafı mukabili bu çalışmayı vereceğiz biz.
Vatandaş mağdur olmayacak.
Hiç kimse merak etmesin. Çok böyle bölge var. Zaten Torbalı'nın imar sorunu gerçekten benim de gündemimde. Bu en basiti. Sanayide imar sorunu var. Efendim e, konut alanlarında imar sorunları var. Yani hakikaten geçen e, böyle bir değerlendirme yaptık arkadaşlarla. Ya İzmir'in imar sorunu var. Ben Torbalı için dert yanarken bana İzmir'in de imar sorunu var dediler. Demek ki bunu böyle büyükşehirle beraber ele alacağız. Vatandaşlarımızın bütün sıkıntılarını tabii tabii kaldıracağız.
Bu sorunları ortadan kaldıracaksınız.
Yazıbaşı Sanayi Bölgesi'nde çok ilginç. Ee, sanayi fabrikalar var yan yana. yirmi fabrikanın arasında bir tane arsa. Sanayici aldı orayı. Ee, tabii tarla olunca ayrı fiyat oluyor. Arsa olunca sanayi biraz daha kıymetleniyor. Yazık sanayici aldı. Şimdi ruhsat yok. E, niye ruhsat yok? Tarım arazisi. E, yirmi tane fabrikanın ortası artık buranın tarım araziliği kalmadı ki. Bu konuda ticaret odamızın da çalışması var. Sayın Valimizin de e, bilgileri var. İnşallah bunu yerel idareyle, iradeyle beraber hem idare hem irademizde koyacağız. Bu sorunu da aşacağız. Yazık günah. Hem vatandaşa yazık günah hem sanayiciye yazık günah.
E, bu konuda böyle. Efendim, çalışmalar devam edecek.
Çalışmalar devam edecek. Peki kentsel dönüşüme girmek istiyorum ben.
Evet, girelim.
Ayrancılar'da e, bildiğim kadarıyla büyük bir kentleşme var ve ben onun hemen arkasından e, Çaybaşı izliyor. E, kentsel dönüşümle ilgili neler söylersiniz? Nasıl bir çalışma olmalı?
Kentsel dönüşümle alakalı e, aşağı yukarı on yıla yaklaşan bir e, şey oldu, geçmiş oldu. E, Yazıbaşı Bahçelievler Mahallesi'nde TOKİ konutları yapıldı. E, sekiz yüz küsür konut yapıldı ve hakikaten e, o işe muhtaç bütün arkadaşlar çok faydalandı bundan. Aylık yüz lira iki yüz lira taksitten konut sahibi oldular. Ben buradan e, hakikaten teşekkür ediyorum hükümetimize, bu arkadaşlarım adına. Bunun devam etmesi lazım. Devamı gelecek. Devamı gelecek ama yerel idarenin de önünü açması lazım. Yine burada siyaset devreye giriyor. Hiç unutmam, TOKİ konutları bitti. Altyapısı, kanalizasyonu sisteme bağlanmadığı için bu arkadaşlar bir yıl, bir buçuk yıl dışarıda kaldılar. Yani bu bir hizmet bütünlük istiyor. Bütünlük istiyor. Yani kalbi e, aynı çarpan insanların karşılıklı görüşleriyle götürmesi.
O heyecanı birlikte yaşamak lazım diyorsunuz.
Evet, birlikte yaşamalar lazım. Kentsel dönüşüm adına Çaybaşı mahallemizde de belediye ile hükümetimizin ortak bir projesi var. Orada Roman vatandaşlarımız yaşıyor. Benim de çok sevdiğim Roman vatandaşlarımız. Hakikaten onlarla bir can gibiyiz. Ee, buradan bütün Torbalı'da yaşayan Roman vatandaşlarımıza da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok sık bir araya geliyoruz. Benim gönlümden geçen onların gönüllerine göre sistem olsun. Onların talepleri doğrultusunda.
Çünkü onlar yaşayacak tabii ki.
Tabii bu konu, evet, onlar yaşayacak yani.
Torbalı'da mevcut insanlar yaşayacak elbette.
Çok böyle mütevazi, güler yüzlü. Hakikaten ben e, Roman vatandaşların mahallesine gittiğim gibi gerçekten moralim düzeliyor. Şükretmesini biliyorlar. Çok saygılılar, çok iyi insanlar.
Ne güzel.
E, tekrar saygılarımı sunuyorum. İnşallah onların gönlüne göre orada bir dönüşüm gerçekleştireceğiz. Onların e, görüşlerinin zıddına herhangi bir şekilde orada bir oluşum olmayacak.
Olmayacak.
Görev bize verilirse inşallah. <laughs> Evet.
Evet, çalışmaları, projeleri devam edecek. Biraz önce demiştik ki sizin
Evet, devam edelim.